Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Cevher paketi çekilişlerini yapacağız ve bir tane de takipçi hesabı inceleme çekiliş yapacağız. Ancak çekiliş şartlarına geçmeden önce Cuma günü gelecek olan taş açma etkinliğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Cuma günü sarı taşlara bir taş açma etkinliği geliyor. Ancak ben elimdeki sarı taşların hepsini açtım. 16 tane sarı taşım vardı. 14 tanesini açtım ve Valkür almıştım. Videoyu izleyen arkadaşlar bilir ve şu an 2 tane sarı taşım var. Ancak Cuma günü 2 çarpı etkinliğiyle birlikte bir tane de 10 çarpı etkinliği gelecek. Ve 10 çarpı içerisinde arkadaşlar Draco olacak. Bildiğiniz gibi Draco oyunun içerisindeki en iyi zehirci ve Clan Boss takımları içerisinde en yüksek hasar vuran kahramanlardan birincisi diyebilirim. Çünkü bu kahraman arkadaşlar hem zayıflatma, defanslatma yapıyor tüm düşmanlara 2 tur boyunca. Hem de aynı zamanda ikinci becerisi rastgele 4 kez saldırıyor. Her vuruş 3 tur boyunca %5'lik zehir dezavantajı veriyor. Yani ihtimal yok. İsabet kastığınızda bu kahraman zehiri veriyor. Yani ihtimalsiz bir şekilde. Ve kahramanın birinci becerisi de çok güzel. Birinci becerisinde bir düşmana saldırıyor ancak hedefin üzerindeki zehir dezavantajı sayısına göre de vurmuş olduğu hasar artıyor arkadaşlar. Yani ölümsüz takım içerisinde, ne bileyim vezirli takımlarda, Septimuslu takımlarda, dezavantaj arttıran takımlar gibi takımlar içerisinde Clan Boss'un üzerine devamlı zehir verdiğinde birinci becerisinin vuruş hasarı da zehir sayısına göre artıyor. Bildiğiniz gibi Batman takımları içerisinde Draco tek başına zehir vermekte başarılı ve ben kendim Batman takımı kullanıyorum ve içerisinde herhangi bir dezavantaj arttıran kahraman yok. Ancak buna rağmen Draco her turda full 10 de zehir yerini doldurarak geçiyor Batman takımlarında. Normal insan yerine işte bir insan yerine bir acı sorumlusu, kule kafa parçalayan ölümsüz takımlarda ise zehir vermekte yetersiz kalabiliyor. Şimdi şöyle göstereyim ben size takımımı. Kendi kullanmış olduğum takımımı sizlere göstereyim arkadaşlar. Draco'nun faydası çok yüksek yani. Draco öyle böyle değil yani. Çok yüksek faydası var ve benim vurmuş olduğum hasarın yarısını Draco vuruyor. Tabii ki bunların faydasını, yani Draco'nun vurmuş olduğu hasarı katkılayan Şişko Varekin'le birlikte 1K'ye 93, 92, 93, 95 milyon ultra kabusu hasar vurabiliyorum. Her türlü Batman takımında 1K'lik kahraman. Ve ben botunu da yüzdeli atak kuşandım. Gerekli hızı alt istatistiklerden yakaladıktan sonra yüzdeli atak bot kuşandıktan sonra bu hasarı vurmaya başladım arkadaşlar. Draco ile ilgili kanalımda bir video var ancak eski bir video. Yeni bir tane daha video hazırlamaya çalışacağım. Güncel halini, işte hasarını nasıl arttırdığımı. İlk zamanlarda tabii ki kalıntılarım zayıf olduğu için Ve benim Batman takımımda 219-248 hızlarına alt istatistiklerden çıkamadığım için bu kahramanın botunu hız takmıştım. Ancak şu an kalıntılarım biraz daha güzelleştiği için artık botunu hızdan söküp yüzdeli atak kuşanarak arkadaşlar vurmuş olduğum hasarı arttırdım. Yani uzun lafın kısası, yarın elinizde sarı taş var ise kesinlikle ve Drakonuz yoksa ve Klambos takımınız ölümlü veya ölümsüz hiç fark etmiyor, hasarınız düşükse arkadaşlar kesinlikle yarın sarı taşlarınızı açmanızı tavsiye ederim. Ve aynı zamanda yarın bildiğiniz gibi turnuva da var. Parçar etkinliğinde şöyle göstereyim. Parçar etkinliği için kahramanın parçasını toplamamız için belli bir miktarda yine taş açmamız gerekiyor. Ben elimdeki iki sarı taşla birlikte yetmezse eğer mavi taşlar da açarak puanı tamamlamaya çalışacağım. Çünkü parçardaki kahramanı almaya uğraşacağız arkadaşlar. Evet, burada şu an 25 tane parça toplamışım. 25 tane parça topladım. Ve yarın gelecek olan taş açma etkinliğiyle birlikte, cuma günü gelecek olan taş açma etkinliğiyle birlikte 15 tane taş açma turnuvası var daha doğrusu. 15 tane veriyordu değil mi? 15 parçaydı. Bir bakalım. Evet, 15 parçaydı galiba. Turnuvada olacak. Evet, burada arkadaşlar pardon 20 parça. 20 parça yarın turnuvada verilecek. 20 parça yarın turnuvada verilecek. Tabii ki 20 parçanın hepsini almamız gerekiyor. Benim almam gerekiyor yani, sizi bilmiyorum da çünkü ben şurada 15 parçayı kaçırdım. Şurada nerede? Toplu çağırmadaki pardon 20 parçayı kaçırdım ve şu an 95 parça topladığımda, hepsini topladığımda 95 parça elde etmiş oluyorum. Bir 5 parça eksiğim var arkadaşlar. Ya 5 parça eksiğimi şu an örümcek turnuvası var. Biraz ara fark var ama ikinci olmaya çalışırım en kötü ihtimalle. Eğer burada örümcekte ikinci olamaz isem Ejderha'da birinci veya ikinci olmak için yarışacağım arkadaşlar ki en azından orada ekstra 5 parça alarak 100 parçayı tamamlayarak kahramanı Nare'yi çağırmaya çalışacağım. Çünkü güzel bir kahraman. Zaten füzyonla ve parçalarla verilen hiçbir kahraman kaçırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Her turnuvada, her füzyonda, her parçada bunu sizlere söylüyorum. Evet, yarınki etkinliğimizi biliyoruz ve cumartesi günü 10 çarpı etkinliği bitiyor zaten. Genelde öyle oluyor ve pazar günü de sadece 2 çarpı etkinliği var sarı taşlarda. Yani Drakonuz var ise benim gibi elinizde, o zaman Draco için değil de pazar günü sadece sarı taşlardaki 2 çarpı etkinliği için taş atacağız. Ben öyle açacağım çünkü elimde Draco var ve kopyasını istemiyorum şu an için. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim videomuzun asıl konusuna. Bildiğiniz gibi her ay beni takip eden arkadaşlarıma 10 tane cevher paketi içerisinde mortaş ve epik kitap olmak üzere hediye ediyorum çekilişler ile. Ve geçen ayınki yaklaşık olarak ya bugün ya da yarın hesaplara gönderilecek.
Ve Şubat ayı gönderildi. Yani Nisan ayının çekilişini şimdi sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Muhtemelen Nisan ayının 15'inde hesaplara gönderilecek. Çekilişimiz şu şekilde oluyor. Toplamda 10 tane kazananımız olacak. 5 tanesi katıl butonundan destek olan arkadaşlar kazanırken 5 tane de tüm abonelerimiz bu videonun altından katıldıklarında kazanma şansları olacaklar. Bildiğiniz gibi paketlerimizin içerisinde 540 cevher, epik kitap ve mortaş oluyor. Ancak 5 tanesi 540 cevher olurken diğer 5 paketimizin içerisinde ekstra olarak mortaş ve bir tane de epik kitap var. Ben de şu şekilde yapıyorum. Katıl butonundan destek olan arkadaşlar 4 tane 540 cevher mortaş epik kitap paketine katılırken ve bir tane de 540 cevher paketine katılırken tüm abonelerimiz ise bu videonun altından katıldığında 4 tane 540 cevher ve bir tane paketimizin içerisinde 540 cevher, epik kitap ve mortaş oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim kanalımda katılım şartları çok basit. Sadece bu videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve yorumlara katıldım yazmanız. Kesinlikle ve kesinlikle oyuncu kimliklerinizi yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Çünkü onu yorumlarda göremiyorum ben. Çünkü YouTube onu yasaklıyor yorumunuzu. O yüzden sadece katıldım veya herhangi bir yorum yapsanız dahi, katıldım bile yazmasanız, herhangi bir yorum yapsanız dahi geçerli sayıyoruz bildiğiniz gibi. Kazanan arkadaşlar videoyu açıkladıktan sonra isimlerini gördüğünde oyuncu kimliklerini Discord sunucumuzda Ulaş kardeşimiz var. Ulaş kardeşimize ulaştırıldıklarında cevher paketleri hesaplarına gönderiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, videomuzun sonuna geldik ve birkaç gün içerisinde çok güzel hesaplarla çekiliş yapmayı düşünüyorum yine. Bu aralar hesap çekilişi yapmayı biraz daha sıklaştıracağımı söylemiştim. O yüzden birazcık daha sıklaştıracağım ve bu çekilişimizin içerisinde bir tane de takipçi hesabı inceleme çekilişi olacak. Onu unutmuştum arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Cevher paketleriyle birlikte takipçi hesabı inceleme çekilişine sadece epik seviye ve üstünden destek olan arkadaşlarımız katılabilecekler. Topluluklar kısmından yine katılıyorlar. Diğer epik seviye altındaki nadir seviyeden destek olan arkadaşlarımız sadece ekstra olarak ayrıcalıklı cevher paketine katılırken epik seviye ve üstleri hem cevher paketlerine hem bu pakete hem de takipçi hesabı inceleme çekilişine katılabiliyor. Umarım güzel bir çekiliş olur ve umarım kazanırsınız arkadaşlar. Ancak bildirimlerinizi kesinlikle açmaya devam edin. Çünkü geçen haftaki yapmış olduğumuz hesap çekilişinde tam 4 tane hesabımızdan hatta bir tane de hediye vardı. 5 tane hesabımızdan sadece 2 kişi yazdı. Diğer 3 hesabı da Discord sunucumdan rastgele arkadaşlara hediye olarak verdim. Zaten Discord sunucumda olan arkadaşlar bilir. O yüzden bildirimlerinizi açın. Cevher paketi kazansanız dahi bildirimlerinizi açmadığınızda ve 24 saat içerisinde cevher paketini kazandığınızı bizlere iletmezseniz eğer, sizin yerinize yine Discord'dan rastgele arkadaşlarımıza cevher paketini kazanmış olduğunuz cevher paketini o arkadaşa göndereceğiz. O yüzden bildirim gerçekten benim kanalımda çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki çekiliş videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.